Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüz.
Yoğurtta gerçek lezzet Pınar'da, tadı damağınızda.
Belli etmemeye çalışsam da ya canı acırsa diye endişelenmeden edemiyorum. Bu benim en zayıf noktam.
Zayıf noktalara dikkat. Dişlerindeki zayıf noktalar çürüye dönüşebilir. Ama doğru diş macunu kullanırsanız endişelenmenize gerek yok. Çözüm Ipana Floristat. Ipana'ya özel Floristat formülü dişlere çok daha hızlı nüfuz ediyor. Zayıf noktaları güçlendirerek çürükleri başından engelleyebiliyor. Hiç yeni çürük yok.
Şimdi ikimizin de zayıf noktası kalmadı.
İpana Floristat. Çürüksüz dişler, sağlıklı gülüşler için diş hekiminizin seçimi.
Güzel bir sabah. Nescafe Klasik. Nasıl uyanılır biliyorsunuz. Dolu dolu kahve tadıyla. Şimdi sıra onda. Sabah uykusunu seviyor belli. Nescafe Klasik içiyor, kendine geliyor. Hemen yüzü gülüyor. Nescafe Klasik. Güne başlangıç noktan.
Tabii ki doğa dişlerinizin beyazlığını ve ağız sağlığınızı korumaya yardımcıdır. Oysa şimdi Vivident Bioherbli White var. Doğal bitki özlü. Vivident Bioherbli White. Ağzınızda doğal koruma ve bembeyaz dişler.
Yıl boyunca giysilerinizi 90 derecede yıkarken harcadığınız elektriğin bedeli dolu dolu bir market alışverişi. İsraf değil mi? Bir ev ekonomisi uzmanı olarak size tasarruf önerilerinde bulunmak benim görevim. Ariel'in 40 derecede mükemmel temizlik sağladığını ben de izledim. Yani Ariel'le 40 derecede yıkayarak benim gibi tasarruf edebilirsiniz. Aile bütçeniz için Ariel'i tavsiye ediyorum.
Doğal bitki özlü Vivident Bioherbli White. Ağzınızda doğal koruma ve bembeyaz dişler.
Gima'da 47. yıl kutlamaları. Yarın Gima Macar salamın kilosu 8 milyon 500 bin lira.
Sizin için taşıdığımız önemin farkındayız. Aras Kargo, önem taşır.
Biliyor musunuz? Uyuma şeklin ruh halini yansıtırmış.
Ah, inanırım. Mesela dün gece hiç rahat uyuyamadım.
Zaten her halinden belli.
Normalde ben hep gökteki yıldızlar gibi uyurum.
Ki bu rahat olduğunu gösterir.
Ama dün kaskatı uyumuşum.
Demek ki güvensizdin ve korunmaya ihtiyacın vardı.
Ama bundan kullanıyorum.
Ben de senin gibiydim. Tabii Orkid Ultra'yı keşfedene kadar. Bak, Orkid gece yattığında diğer petlerin ulaşamadığı yerlere kadar uzanıyor. Geniş kanatlarıyla çamaşırını boydan boya sarıyor.
İyi uykular o zaman.
Daha erken değil mi?
Nasıldı uyku?
Süper, yıldız gibiydim.
Tamam küçük yıldız, hadi fırla o zaman.
Hemen geldim. Peki siz? Siz nasıl uyudunuz?
Orkid, daha kuru, daha temiz, daha güvenli.
Sizin için taşıdığımız önemin farkındayız. Aras Kargo, önem taşır.
Sanino, genç işi.
Cumartesi 21.30. Blendax'ın baş döndüren dolgunlaştırıcı etkisi hala devam ediyor.
Kuyruğa bak. B planına hazırlanın kızlar.
Makyajınız bile gün içinde etkisini yitirebilir. Ama Blendax saçlarınızın dolgunluğunu uzun süre korur. Baş döndüren dolgun saçlar. Hem de daha uzun süre.
Sanino, genç işi.
Biz ayrı dünyaların insanlarıyız.
Peki ne yapacağız? Kaderimize boyun mu eğeceğiz?
Hayır! Dur bir dakika düşüneyim. Sen buraya gelirsen birbirimizle konuşmak için daha az para öderiz. Ama ben oraya gelirsem birbirimizle konuşmak için daha çok para öderiz.
Yani?
Yani ya sen buraya gel ya ben oraya gelmeyeyim.
Sen gelme. Yok yok vazgeçtim. Ben geleyim. Bizimkisi mantık izdivacı.
Evet.
Siz orada kalıp daha fazla mı ödemek istiyorsunuz? Saygı duyarız. MyCep.
Bebeklerin uykusu yaklaşık 60 dakikalık devirlerden oluşur. Derin uyku sırasında top patlasa uyanmazlar. Ama hafif uykudayken bir fısıltı ya da bezlerindeki kısa süreli bir ıslaklık bile onları rahatsız edip uykularını bozabilir. Bebeğinizin nasıl hissettiğini bir düşünün. Islak bir süngerin üzerinde yatar gibi.
Yeni Prima Tam Koruma, sıvıyı o kadar hızlı emer ki bebeğiniz ıslaklığı neredeyse hiç hissetmez.
Bir bebeğin iyi bir gece uykusu uyuduğunu hemen anlarım. Ertesi güne anlamaya ve öğrenmeye hazır başlar. İyi bir zeka gelişiminin sırlarından biri de bu zaten. Bebeğinizle birlikte yeni şeyler keşfetmek kadar keyiflisi var mı?
Yeni Prima Tam Koruma. Daha iyi uyusun, daha iyi büyüsünler diye. Çocuk doktorları bebeğinizin gelişimi için Prima'yı onaylıyor.
Yeni Prima tam korumadan kocaman bir sürpriz. Karşınızda yeni Jumbo paket. Üstün Prima kuruluğu Jumbo paketlerle daha ekonomik. Yani yeni Jumbo paketlerde Jumbo ekonomi var.
En seri seri ilanlar, Star seri ilanlar. Star seri ilanlara 24 saat ilan vermek için numaramız 448 85 40. Bize ulaşabileceğiniz diğer yollar ve avantajlı kampanyalarımız hakkında ayrıntılı bilgi gazeteniz Star'da. Star seri ilanlar. Küçük ama çok etkili.
Ağzınızın sağlıklı olduğundan emin misiniz?
Tabii, benim diş macunum tam 3 ayrı işe birden yarıyor.
7'de sadece 3. Oysa sağlıklı bir ağzın tam 7 işareti var. Çözüm yeni Ipana komple ağız bakımı. 7 probleme karşı 7 aktif madde içeren klinik onaylı bileşimiyle 7'de 7'lik koruma sağlıyor. 7'de 7. Ne zamandır Ipana 7 kullanıyorsunuz?
Yeni Ipana 7 komple ağız bakımı. 7'de 7'lik üstün koruma.
Turkcell'li herkes BP'de kazanıyor. Şimdi çekilişsiz, kurasız, herkese kontör, herkese konuşma süresi hediye. BP'den bir seferde en az 20 milyonluk akaryakıt veya madeni yağ alın ya da BP Shop'tan market alışverişi yapın, bedava konuşmaya başlayın. Detaylı bilgi kampanyaya katılan BP akaryakıt istasyonlarında.
Ülker Çikolata. İçindeki mutluluğu keşfet.
Rahat bir nefes al. Ona kadar say. Bu çok doğal. Onlarınki başka, seninki başka. Yenilenen Sanino. Aktif ferahlık sistemli 5 yeni formülüyle %100 ferahlık ve doğal beyazlık. Sanino. Genç işi.
Abi artık yap şunu. Ne kadar ekmek o kadar sucuk. İlla ki be abi, aman diyorum. Açıyorsun paketi, salıyorsun ekmek arası sucuğu. Oh, o böyle cızır cızır pişerken. <laughs> Sen de ekmekleri hazırlıyorsun. İlla ki be abi. Zaten 3 dakikada hazır, anladın mı? Oh, ekmek arası sucuk. Hastasıyım.
Yeni Pınar Ekmek Arası. Sucuğun pirinden, sosisinde.
Ya illa ki ekmek arası sucuk.
Dış cephe için çözümler. Ya Kapatekt Dalmaçyalı ya Amfisilan. Karar sizin. İkisi de filli boyadan.
Gima'da 47. yıl kutlamaları. Yarın piliç göğsün kilosu 2 milyon 750 bin lira.
Sevgili Ayşe teyze, tatilde memleketteydim. Oranın havası suyu gibi yok. Keşke o saflığı eve getirebilseydim.
Bu tam Ayşe teyzeye göre bir iş.
Ah!
Geçenlerde mis kokulu bir dilek tutan siz miydiniz?
Evet ama hem çamaşır suyu olacak hem de mis kokacak. Nasıl olacaksa?
Beyaz sabun kokulu acele dileğin gerçekleşti.
Beyaz sabunun saf kokusu şimdi Ace'de.
Hem de sapasağlam.
Beyaz sabun kokulu Ace. Yeni Ace beyaz sabun kokulu denemeniz için Ace el ve matikle aynı fiyata.
İşte güzel bir börek. Daha güzel olması için ne gerek? Knorr bulyon.
Biliyor musunuz? Uyuma şeklin ruh halini yansıtırmış.
Ah, inanırım. Mesela dün gece hiç rahat uyuyamadım.
Zaten her halinden belli.
Normalde ben hep gökteki yıldızlar gibi uyurum.
Ki bu rahat olduğunu gösterir.
Ama dün kaskatı uyumuşum.
Demek ki güvensizdin ve korunmaya ihtiyacın vardı.
Ama bundan kullanıyorum.
Ben de senin gibiydim. Tabii Orkid Ultra'yı keşfedene kadar. Bak, Orkid gece yattığında diğer petlerin ulaşamadığı yerlere kadar uzanıyor. Geniş kanatlarıyla çamaşırını boydan boya sarıyor.
İyi uykular o zaman.
Daha erken değil mi? Nasıldı uyku?
Süper, yıldız gibiydim.
Tamam küçük yıldız, hadi fırla o zaman.
Hemen geldim. Peki siz? Siz nasıl uyudunuz?
Orkid, daha kuru, daha temiz, daha güvenli.
İşte nefis bir türlü. Daha da nefis olması için ne gerek? Knorr bulyon.
Neden Duru şampuan?
Önceden kepek problemim vardı. Ellerim hep omuzlarımdaydı. Koyu renk kıyafetler giyemezdim. Sonra bir arkadaşım Duru'nun kepeğe karşı şampuanından bahsetti. Kullanınca gördüm ki gerçekten işe yarıyor. Üstelik matlaştırmadı saçlarımı. Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Kadınların kadınlara tavsiyesi. Doğal özlü, provitaminli Duru şampuan. Saçlarınızın güzelliği gözlerinize yansır.
Türkiye'nin 3 katlı ve aloe veralı ilk ve tek tuvalet kağıdı. İçindeki mucize bitki aloe vera ile cildi koruyor, onarıyor. 3 katlı yapısıyla yumuşacık. Senso 3.
Lıkır lıkır. Rusya!
Lezzetli.
Lık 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 lıkır lıkır. Rusya!
Ekonomik.
Coca-Cola'dan Frutia. Seveceğiniz tat, gülümseyen fiyat. Şimdi de şişede.
Yeni Arko Nem Krem.
Küçücük bir dokunuşla tepeden tırnağa ihtiyacınız olan tüm nemi sağlamak için şimdi sizinle. Arko Nem Krem. Çünkü en değerli giysiniz cildiniz.
Bu bir kart. Ama bu kart var ya bu kart. Dost kartı. Bu kartta özel indirimler var. Hoppa! Bu kartta avantajlar, sürpriz hediyeler var. En önemlisi hep bu dost gülümseme var. Yimpaş mağazalar zinciri. En iyisi, en hesaplısı.
Öf, ama ben ne yapacağımı biliyorum.
Glade Micro Spray Banyo. Üstelik yedeği de var. Tek dokunuşla banyonuz mis gibi. Ve evinizin diğer köşeleri içinde Glade Micro Spray Salon. Micro Spray ailesiyle tek dokunuş yeter. Glade evinizin havasını değiştiriyor.
Sıkı manzara. Ama fazla durgun. Heyecan yok. Ruffles dışında. Tırtıkları. Çıtırtısı. Aklımı alıyor. Öyle yoğun bir tat ki durmak imkansız. Bir tırtık sonrası heyecan fırtınası.
Ayşe öğretmen benimle evlenmek istiyor anne. Artık onun da beni sevdiğini biliyorum. Yazılılarda bana bakıyor. Teneffüslerde bile bana bakıyor. Bugün en sonunda gelip elimi tuttu. Tam bana evlenme teklif edecekti ki en iyisi annenden istemek dedi. Biliyorum. Yakında beni istemeye gelecek.
Alo, yaka ve manşetlerde oluşan en zorlu vücut kirlerini bile yok eder.
Çok mutluyum anne, çok.
Alo Otomat, beyaz ötesi.
Bu işareti kullanırsın bir şeye şaşırınca, hayran olunca. Bu şişeye hayran olacaksın sen de içindeki kokuyu duyunca. Duru Emotion. Senin duyguların, senin kokun.
Star, Şampiyonlar Ligi'nin zorlu gecesinde Kara Kartal'ın Londra galasını sunar. Tarih 1 Ekim Çarşamba, saat 21.45. Chelsea Beşiktaş.
Sergen topa doğru geldi. Sergen vurdu Peruzzi'ye.
Lazio vurgunu Beşiktaş henüz yolun başında, grubun en kritik virajında. İlhanlı, Ahmet Aslanlı, Sergenli Beşiktaş, Mutu, Veron ve Crespo'lu Chelsea karşısında. Bu müthiş puan uçuşunda Türkiye'nin kalbi Kara Kartal'ın kanat sesleriyle çarpacak. Tarih 1 Ekim Çarşamba, saat 21.45. Chelsea Beşiktaş. Futbolun nabzı yine ve sadece Star'da atacak.
Sıkı manzara. Ama fazla durgun. Heyecan yok. Ruffles dışında. Tırtıkları. Çıtırtısı. Aklımı alıyor. Öyle yoğun bir tat ki durmak imkansız. Bir tırtık sonrası heyecan fırtınası.
Rinso beyazlarınızı öyle beyaz yapar ki diğer beyazlar utançtan kıpkırmızı olur. Rinso beyazlığı insanın hoşuna gidiyor.
İşte harika bir pilav. Daha da harika olması için ne gerek? Knorr Bulyon.
Arar buluruz, izini bilirsin, zır deliyiz biz. Hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz.
10.000 Pepsici. 10.000 Pepsici. Tam 10.000 Pepsici İngiltere maçına gidiyor. Daha fazlasını iste. İngiltere maçında milli takımı destekle.
Hayal bu, gerçek olamaz, olamaz.
Hayal değil gerçek, halle halle ya. Her gün herkes tadıyor, halle halle ya. Herkes bağırıyor, halle halle ya. Halle halle ya, halle halle ya. Halle.
Ülker Halle. Hayal tadında gerçek.
Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüz.
Yoğurtta gerçek lezzet Pınar'da, tadı damağınızda.
İnternette bu işareti kullanırsın istemediğin bir şey olduğunda. Mesela kokun istemediğin kadar ilgi topladığında. Duru Emotion. Senin duyguların, senin kokun.
Yaylanın lezzetine, o yaylanın lezzetine doyum olmaz doğrusu, doyum olmaz doğrusu.
Yayla ayçiçek, yayla mısır. Doyum olmaz doğrusu.
Şimdi Okey birbirinden farklı tam 6 çeşit.
Ama çabuk seçin.
Yeni ayçiçek ve mısır yağıyla yayla ailesi büyüyor. Hemen tanışın.
Türkiye'nin ilk bebek bezi yarışı. Yepyeni Prima çok iddialı. Yeni Prima sıvıyı kaliteli sandığınız bezlerden 3 kata kadar daha hızlı emer. Peki bunun bebeğinize faydası nedir? Yeni Prima tam korumayla altı daha kuru, bebeğiniz daha mutlu. Yeni Prima tam koruma. Hepsinden hızlı emsin, kupkuru tutsun diye.
İşte harika bir pilav. Daha da harika olması için ne gerek? Knorr bulyon.
Dış cephe için çözümler. Ya Kapatekt Dalmaçyalı ya Amfisilan. Karar sizin. İkisi de filli boyadan.
İşte nefis bir türlü. Daha da nefis olması için ne gerek? Knorr bulyon.
Gol yemem. Sörf tabii ki yerim.
Sörfün sırrı karamelası. Sörf, saraydan.
Sizin için taşıdığımız önemin farkındayız. Çünkü biz sadece bir paketi değil, sorumluluğu, güveni, hedefleri ve başarıyı taşırız. Aras Kargo, önem taşır.
Ağzınızın sağlıklı olduğundan emin misiniz?
Tabii. Benim diş macunum tam 3 ayrı işe birden yarıyor.
7'de sadece 3. Oysa sağlıklı bir ağzın tam 7 işareti var. Çözüm yeni İpana komple ağız bakımı. 7 probleme karşı 7 aktif madde içeren klinik onaylı bileşimiyle 7'de 7'lik koruma sağlıyor. 7'de 7. Ne zamandır İpana 7 kullanıyorsunuz?
Yeni İpana 7 komple ağız bakımı. 7'de 7'lik üstün koruma.
Sevgili Ayşe teyze, tatilde memleketteydim. Oranın havası suyu gibi yok. Keşke o saflığı eve getirebilseydim.
Bu tam Ayşe teyzeye göre bir iş.
Ah!
Geçenlerde mis kokulu bir dilek tutan siz miydiniz?
Evet ama hem çamaşır suyu olacak hem de mis kokacak. Nasıl olacaksa?
Beyaz sabun kokulu Ace'yle dileğin gerçekleşti.
Beyaz sabunun saf kokusu şimdi Ace'de.
Hem de sapasağlam.
Beyaz sabun kokulu Ace. Yeni Ace beyaz sabun kokulu denemeniz için Ace el ve matikle aynı fiyata.
Gima'da 47. yıl kutlamaları. Yarın 1 kiloluk Pınar tereyağı 5 milyon 750 bin lira.
Ceren Hanım nerede? Bu toplantıda ona ihtiyacımız var.
Bir toplantı daha ama önce bir kendime geleyim.
Gün içinde kendinizi yenilemeniz gerekebilir. Saçınızı, makyajınızı ve tabii ki iç çamaşırınızı. Her yeni All Days'le yeni iç çamaşırı hissi yaşarsınız.
Ceren Hanım.
Peki olaya bir de şu açıdan bakmaya ne dersiniz?
All Days, kendinizi yenileyin. Her an, her yerde. Geliştirilmiş yeni üst yüzeyiyle All Days daha yumuşak, daha esnek ve böylece çok daha rahat.
Yeni Arko Nem Krem. Küçücük bir dokunuşla tepeden tırnağa ihtiyacınız olan tüm nemi sağlamak için şimdi sizinle. Arko Nem Krem. Çünkü en değerli giysiniz cildiniz.
Rahat bir nefes al. Ona kadar say. Bu çok doğal. Onlarınki başka, seninki başka. Yenilenen Sanino. Aktif ferahlık sistemli 5 yeni formülüyle %100 ferahlık ve doğal beyazlık. Sanino, genç işi.
Sizin için taşıdığımız önemin farkındayız. Aras Kargo, önem taşır.
Sanino, genç işi.
Biliyor musunuz? Uyuma şeklin ruh halini yansıtırmış.
İnanırım. Mesela dün gece hiç rahat uyuyamadım.
Zaten her halinden belli.
Normalde ben hep gökteki yıldızlar gibi uyurum.
Ki bu rahat olduğunu gösterir.
Ama dün kas katı uyumuşum.
Demek ki güvensizdin ve korunmaya ihtiyacın vardı.
Ama bundan kullanıyorum.
Ben de senin gibiydim. Tabii Orkid Ultra'yı keşfedene kadar. Bak, Orkid gece yattığında diğer petlerin ulaşamadığı yerlere kadar uzanıyor. Geniş kanatlarıyla çamaşırını boydan boya sarıyor.
İyi uykular o zaman. Daha erken değil mi?
Daha erken değil mi? Nasıldı uyku?
Süper, yıldız gibiydim.
Tamam küçük yıldız, hadi fırla o zaman.
Hemen geldim. Peki siz? Siz nasıl uyudunuz?
Orkid, daha kuru, daha temiz, daha güvenli.
Peki peki anladık. Sen her şeyden tatlısın.
Ülker Peki, süper mini pastacı.
Be abi.
Hayatınızda akses varsa akaryakıt alımlarınızda %3 çift para, 250 milyonu aşan akaryakıt alımlarınızdaysa %4 çift para 1 Eylül 15 Ekim tarihleri arasında BP'de sizi bekliyor. Hayatınızda akses varsa BP'de hem aracınız hem de cüzdanınız için yüksek performans var. Hayatınızda akses varsa şimdi BP'de daha da bol çift para var. Peki sizin hayatınızda ne var?